Herkese selamlar. Biraz önce Twitter'a sevgili dostlarımız Dolu Batarya'nın attığı bir tweetle e, komisyona bir e, tasarı gönderildi diye herkesi bir heyecan kapladı. Sağ olsunlar, e, çok kısa bir vakitte o tasarının ne olabileceğine dair bilgileri de paylaştılar. Bu yeni Ö T V düzenlemesi, beklenen durum bizleri nasıl etkileyebilir? Elektrikli araba almak isteyen, sırasında olan, ödemelerini yapmış kişilere bir etkileme var mı? Varsa neler olabilir? Birlikte düşünelim. Mevcut durumda bildiğiniz üzere yüz altmış kilowatt yani TOGG'un motor gücü ve bir milyon dört yüz elli bin T L matrahla yüzde onluk dilimden arabalarımızı alabiliyoruz. Bu da aşağı yukarı bir milyon dokuz yüz on dört bin T L'ye kadar yüzde on dilimde, daha üstüne direkt iki milyon beş yüz elli bin liraya atan, bir lira geçse bile genelde de pazarın iki altı yüz elli iki milyon yedi yüz elli bin T L'lik araçlara çıkmasına neden olan bir oluşumdu. Burada, e, bu bir dört yüz ellilik matrah bazen bir ses sistemi, bazen bir cam tavan, bazen bir renk farklılığı, her model için farklı ya da bir aksesuar seviyesi değişikliğiyle bir milyon dokuz yüz on dört bin T L'yi birkaç bin T L arttığı için matrah iki milyon beş yüz elli bin lira, iki milyon altı yüz elli bin liralara geçiyordu. Biz bir matrah düzenlemesi bekliyorduk ve bu matrah düzenlemesiyle de bu limitlerin işte TOGG'u da biraz rahatlatabileceği yönündeydi. Yeni işlemin ne kadar açık ve seçik olduğu henüz belli değil. Ama şöyle bir durum var. Mecliste bir komisyona gitmesi, bu komisyonda tartışılması, daha doğrusu meclisin yetkisinde olan bir işi Cumhurbaşkanlığına devredilmesi gibi bir durum olduğu anlaşılıyor. E, bu da e, gelecekte bir kararname ile Ö T V oranlarının değiştirilebilmesini sağlayacak diye benim ilk okumalarım bu şekilde. Yani bu gece resmi gazetede o hızda bir meclisin çalışıp yayınlanacak olmasını e, bilmiyoruz ama tabii zaman gösterecek. E, içinize su serpmek için bir yayın yapmıyorum. Sadece olayı gösteriyorum. İlk taslak metinde ise şöyle bir durumla karşılaşıldı. Aslında metin tamamen içten yanmalıları e, hedefliyor. Eskiden bildiğiniz üzere yüzde kırk, elli, altmış gibi baremlerde kırk ile seksen arasında segmentler vardı ve e, yan tarafta gözüken bu yasa tasarısı teklifinde, yani değişiklik teklifinde artık hepsinin seksen, seksen, seksen olduğunu görüyoruz. Yani bir matrah değişse bile elektrikli araçların e, ki değişebilir, plug-in hibrit dediğimiz kiler değişebilir ama içten yanmalı dünyada artık ne alırsanız alın kesin yüzde seksende kalacağının garantisi verilmiş oldu. Hal böyle olunca da artık devlet şunu demiş oluyor. Arkadaşlar, uygun fiyatlı bir araba mı alıyorsunuz? Tabii ki alabilirsiniz. Bunun için elektrikli tercih etmeniz gerekiyor. İçten yanmalılar bir milyon iki yüz bin liraya, bir milyon üç yüz bin liraya bir araba bulamayabilirsiniz dolu versiyonlarda. Evet, Egea'nın en ucuz modeli şu anda bir milyon T L'ye kampanya yapmış satılıyor ama düz vites ve birçok e, özelliği eksik olan araçlar. En düz baz model için söylüyorum. Ama dolu dolu içerisinde bütün teknolojik özellikleri olan e, modellere baktığınız zaman elektrikler çok geniş bir yelpazede hizmet verebiliyorlar.
Bu taraftan bakıldığı zaman da e, bu yasa taslağının altında elektrikliye dair olan bir e, gel, şey yok, e, bir teklif yok. Ama şunu öngörebiliriz. Aksesuar sistemi değişebilir. Çünkü TOGG'da e, ses sistemini değiştirdiğiniz zaman iki milyon beş yüz elli bin T L'leri çıkıyor. E, sadece otuz bin lira matrahı açtığı için. Ya da birçok e, modeli, mesela Kia E V üç G T Line diye bir modeli girmiyor. Diğerleri giriyor. İşte Tesla e, arabalarında bütün e, renkleri vesaireleri kaldırdı o limitin içerisinde. E, matrah düzenleme de olabilir ya da şöyle bir şey yapabilirler. Pilin bu, motor gücün bu, bu ikisinin vergi dilimi bu. Bunun üzerine aksesuar istediğin kadar ister koy ister koyma diyebilirler. Yani yeni tasarıda ne olabilir bu? Atıyorum yetmiş kilowatt saatin üzerinde pilim var. yüz altmış kilowattın da altında motorum var. Senin Ö T V baremin artık yüzde yirmi. yetmiş kilowatt saatin altında bir e, pilim var. yüz altmış kilowattın da altında motorum var. Senin Ö T V dilimin yüzde on. Yani üstüne artık arabaları gırtlak dolu da getirseniz, bomboş da getirseniz aynı Ö T V ile Ö T V'lendirileceğiniz bir yapısı olabilir. Bununla da birlikte premium araçlarda, yani B M W ve Mercedes grubun örneğin G serisinin elektriklisi içten yanmalısına göre yaklaşık on milyon T L ucuza satılıyordu. Bu gibi araçlarda da Ö T V baremini hiç kilowatt sınırına bakmadan, yani yüzde altmış oradaki dilim, onu motor gücü ve pil kapasitesi ikisini birleştirip bir, bir matrahla birlikte çok afaki rakamlara çıkartabilirler. Tabii ki e, bu bir öngörü ya da e, bugüne kadar duyduklarımızdan bir şey. Ama e, bugünlerde sipariş vermiş, hem TOGG için e, kampanya yazılmış, kredi kullanmış, hem Tesla'da elli bin lira kaporalarını ödemiş, benim gibi parasını ödemiş kişileri çok etkileyecek bir durum gibi gözükmüyor. yirmi bir Haziran teslimatındayım. Engin'cim sen kendin endişelendin mi, strese girdin mi diyecek olursanız, yasa taslağını gördükten sonra bu işin bu gece olmayacağına dair kendime bir nasıl diyeyim şeyim var, böyle avutmam var. E, ama beklemiyorum. Böyle heyecanlı bir şekilde tırnaklarımı yolmalı bir durumda değilim. iki bin yirmi üç senesinde yüzde elli Ö T V'deyken aracım yüzde altmışa ya da daha üstüne çıkacak diye söylentiler gittiğinde gerçekten bir gece bütün tırnaklarımı yemiştim. E, bakalım gün neler bize gösterecek. Bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.